Bugün sağlık hukuku üzerinde duracağız sevgili konuğumla. Sağlık hukukunun temelini yaşam ve sağlık hakkı oluşturmaktadır. Sağlık hukuku, sağlık hizmetlerinin işleyişi, uygulanması ve bu uygulama sırasında çıkabilecek sorunların çözümünde geçerli olan hukuk kuralları bütünüdür. Dilerseniz sevgili konuğumla devam edelim. Tekrar hoş geldiniz hocam bugün. Avukat Doktor Mertkan Uçkan. Yine tekrar birlikteyiz.
Hoş bulduk Yadigar Hanım. Nasılsınız, iyisiniz?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Bugün hep beraber e, önemli konuya değineceğiz. Bu konuda sağlık hukuku konusu.
Evet hocam. Sağlık hakkı nedir? Sağlık nedir? Her şeyden önemlisi. Önce onunla bir giriş yapalım isterseniz.
Tabii sağlık hukuku deyince ilk önce sağlık kavramını tanımlamamız lazım. Çok doğru söylüyorsunuz. Sağlık kavramı e, bir insanın e, ruhen, fiziken ve sosyal anlamda iyilik halinde bulunma durumuna diyoruz biz. Bu kapsamda bu iyilik halinde bulunma bir yaşam hakkında bir temelli olarak değerlendirebiliyoruz. Yani e, sağlık kavramı sağlık hukukunun içinde en önemli kavram ve sağlık hukuku kavramı da yaşam hakkının bir ögesidir. Bu kapsamda yaşam hakkı da anayasanın temel olarak düzenlenen bir maddesidir. Ne demekti anayasamız? Bir insan maddi manevi kişiliğinin sağlanması anayasanın ve devletin korunması altındadır. Bu kapsamda e, sağlık hakkı da yaşam hakkının bir parçası olarak değerlendiriyoruz.
Evet. Hasta hakları ve hekim hakları nelerdir peki?
Tabii ki e, sağlık hukukunun en önemli kavramlarından birisi de hasta ve hekimdir e, tabii ki.
Bu kapsamda.
Bu kapsamda hasta hakkı dediğimiz zaman hastanın en büyük talep edebileceği şey nedir? Tabii ki bir sıkıntısı vardır ve sağlıkla ilgili bir problem vardır. Bunun bir teşhisinin konulması ve bu teşhisle beraber bu teşhise yönelik hastalığın tedavisidir.
Evet.
Bu en temel olan hasta haklarından birisidir. Tabii bununla beraber hastanın çeşitli hakları daha var. Bunlardan birisi nedir? Mesela hekimin seçme hakkı. Genelde bu bilinmez. E, doktora gidince ona e, önerilen hastayı, e, hastanın ona önerilen doktoru kabul etmesi gerektiğiyle sınırlı olduğunu zanneder. Esasında hastaya e, birden fazla hekim varsa bu hekimlerin isimlerinin sunularak e, hangi doktora e, tedavi olmak istiyorsunuz diye sorulması lazımdır.
Hı hı.
Hastanın da bu e, hastaya sunulan hekimlerden istediğiniz seçim hakkı vardır.
Peki ben e, hasta olarak bir hekime görünmek istiyorum. Benim hasta e, haklarım nelerdir? Ben bir hastayım ve hekime görünmek istediğimde haklarım nelerdir?
Şimdi öncelikli olarak bir sıkıntınız var. Demek ki sağlığınızla ilgili bir problem var ki hekime gidiyorsunuz. Bu kapsamda size bir teşhisin konulmasını talep edebilirsiniz. Teşhisin konulmasıyla beraber hastalığınızın tedavisini talep edebilirsiniz. Bu en temel ilk akla gelen hasta hakkıdır.
Öncelikli olanlar.
Öncelikli olarak. İkincisi Tedavi seçmeden önce siz doktorunuzdan birden fazla eğer teşhis mümkünse ya da tedavi mümkünse bu tedavi tek tek size anlatmasını ve bu tedavi yöntemlerinden istediğinizi de seçme hakkınız var. Yani sadece tedavi talep etmiyorsunuz. Size eğer birden fazla tedavi yöntemi varsa bu tedavi yöntemlerinden birisini seçme hakkınız da bulunmakta. Diğer bir hasta hakkınız da tabii ki e, size e, uygulanacak tedavi ile ilgili olarak bütün ayrıntıları anlatılması. Bu ayrıntılardan kastımız nedir? Yapılacak operasyonlarda oluşabilecek olumsuz durumların da anlatılması gerekir. Yani biz bunlara oluşabilecek komplikasyonlar diyoruz.
Evet.
Esasında bunlar doktor hatasından kaynaklanan bir durum olmamakla beraber son, e, yapılacak müdahale sonucunda e, istemeden herhangi bir kusur olmasında meydana gelebilecek e, olumsuzluklardır. Bu genelde işte e, vücudunuzda yapılacak bir ameliyatta vücudunuzda kalabilecek izler olabilir. Ya da ameliyat sonrasında e, devamlı olarak yaşayabileceğiniz sıkıntılar şeklinde olabilecektir. Ya da bir e, anestezi ile yapılacak bir ameliyat varsa anestezinin yan etkileri olabilir.
Etkileri.
Bu konularda da sizi bilgilendirilmesi gerekiyor. Biz buna da aynı zamanda aydınlatma yükümlülüğü diyoruz. Yani
Okudum, anladım, kabul ediyorum. Has-, hastanın ameliyatı sırasında gelişebilecek komplikasyonlarda, e, Allah korusun ölüm bile gerçekleşebilir aslında çok düşük oranla birlikte, değil mi?
evet, tabii ki. E, sonuçta bir e, dışarıdan bir müdahale söz konusu e, vücudunuza karşı ve eğer e, hasta özellikle e, uyutulacaksa, böyle bir e, operasyonla girilecekse böyle durumlarda anestezinin yan etkilerinden dolayı bu tarz e, etkenlerde karşılaşılabilir, olumsuzluklarda karşılaşılabilir.
Hı hı. Evet.
Biz bunu kapsamda hekimin doktor, hekimin hastasına karşı yapması gereken e, gerekli bilgilendirmeler e, diye anlıyoruz. Aydınlatma yükümlülüğü olarak söylüyoruz.
Hekim hakları nelerdir? Onların da bizim gibi hakları var illaki.
E tabii ki hekimlerin de hakları var. Hekimin haklarından birisi hastayı seçebilme. Eğer yani illa önüne gelen hastayı tedavi etmek zorunda değil.
Seçme. Evet.
Eğer onda gerekli tıbbi müdahalede e, bulunmasının yeterli olmayacağını düşünüyorsa e, tedaviden kaçınabilir. E, bu e, haklardan bir tanesidir. Yine bununla beraber hastanın sağlığı ile ilgili geçmişini öğrenebilme hakkı vardır.
Hmm.
Nedir bu? Daha önce işte e, geçirdiği bir rahatsızlık varsa, bir hastalık varsa bunlarla ilgili sorular sorabilir ve bunların bilgilerini sizden isteyebilir. Yine bununla beraber kullanmış olduğunuz ilaçlarınızı, ondan sonra yaşamış olduğunuz e, yan etkileriyle ilgili bir alerjiniz varsa bununla ilgili bilgileri de sizden talep edebilir.
Hmm.
Bunlar da yine hekimin haklarındandır.
Hı hı.
Tabii ki en önemli haklarından birisi de hekimin ücret hakkıdır. Hekim yapmış olduğu e, bu müdahale karşılığında bir ücret de talep edebilecektir hekim olarak.
Ücret hakkı. Ne güzel. Aydınlatılmış onam nedir peki Mertkan Bey?
E, Demin esasında biraz e, değindik. E, bu esasında biraz da şununla da alakalı. E, Biz esasında, yani daha doğrusu hekim hastaya bir müdahalede bulunmakta. Ve bu müdahale esasında onun beden bütünlüğüne yapılan bir müdahaledir. Tamam mı? Bir beden bütünlüğü de esasında insanın kişiliğinin bir parçasıdır ve kişilik hakkı olarak anayasada korunmaktadır. Bir insanın kişilik hakkına, yani beden bütünlüğüne müdahalede bulunmak istiyorsanız ilk önce ondan izin almanız lazım.
Evet.
Eğer izin almazsanız yapmış olduğunuz eylem hukuka aykırıdır. Öyle söyleyelim. Bu kapsamda biz, daha doğrusu hekimler e, hastasından bir aydınlatma onamı alması gerekmekte. Ona uygulanacak tedavi kapsamında vücuduna müdahalede bulunacağını bilgilendirilmekte ve bu müdahale izin almakta. Bu izinle beraber o metinde aynı zamanda oluşabilecek komplikasyonlar, meydana gelebilecek olumsuzluklarda da beyanda bulunulması gerekmektedir. İşte bununla ilgili açıklamaların yer aldığı ön izin, yani beden bütünlüğüne yapılacak müdahale içeren ön izin ve bu yapılacak müdahaleden doğabilecek komplikasyonları anlatan bir e, metindir.
Komplikasyonlar.
Biz buna aydınlatma onamı diyoruz.
Hı hı. Hasta ve hekim arasında hukuki ilişkinin niteliği e, konusu tam olarak nedir?
Yani tabii ki şöyle bir hukukçu olarak şu tanımlamayı yapmamız lazım. E, hasta ile hekim e, bir tedavi, e, karşılıklı bir tedavi, daha doğrusu hekimin hasta uyguladığı bir tedavi uygulanmakta. Bu tıp literatüründeki anlamı, ama hukuk diliminde ise karşılıklı bir sözleşme esasında kurulmakta.
Evet.
Özellikle ben bunu e, hastayla özel muayenesi olan hekim açısından ele alarak anlatıyorum. Diğer hususlara ayrıca değiniriz. Ama şu anda somut verdiğim örnek hastayla özel muayenesi olan bir hekim e, için söylüyorum.
Hı hı.
Yani bağımsız çalışan bir hekim için söylüyoruz. Aralarında kurulan hukuk ilişki biz vekalet sözleşmesi diyoruz. Peki vekalet sözleşmesi nedir? Vekalet sözleşmesi e, hastanın hekime bir iş görme konusunda vermiş olduğu bir yetkidir.
Evet, evet.
Öyle söyleyeyim. E, burada hekim e, gelen e, hastasına bir tedavi yapmakta. Biz bunu bir iş görme edimi diyoruz. Ve bunu yaparken gerekli özeni göstermesini sağlaması gereken bir yükümlülüğü bulunan bir sözleşmedir. E, bunun karşılığında zorunlu olmamakla beraber tabii makul olan da hastadan bir ücretin ödenmesi beklenilmektedir. Öyle söyleyeyim. Ama niteliği olarak baktığımızda bir vekalet sözleşmesi söz konusu. Vekalet sözleşmesi de bir iş görme edimidir. Öyle söyleyeyim.
Anladım, anladım. Estetik operasyonlarla ilgili biraz değinelim dilerseniz. Çok fazla çünkü bununla ilgili gündemimiz yoğun.
Evet, özellikle eskiden kadınlar için çok dile getiriyordu.
<chuckles> Erkeklerde de var.
Şimdi erkekler de çok e, ciddi şekilde e, burun ameliyatları ve e, bu tarz operasyonlar e, geçirmekte.
Evet, evet, evet. Evet.
Estetik ameliyatlara da günümüzde çok
Aynen öyle. Birçok estetik operasyon erkekler de artık günümüzde geçiriyor. Ee, estetik operasyonların peki hukuki niteliği nedir?
Esasında demin ne dedik? Bir e, hasta ile hekim arasındaki e, hukuk ilişki bir vekalet sözleşmesi olarak sınıflandırılmış.
Hı hı.
Ama estetik operasyonlarında durum değişiyor.
E, vekalet sözleşmesi tam o kısmı anlatmadık. Vekalet sözleşmesinde hekim bir iş görme eyleminde bulunmak. Diyor ki ben seni tedavi edeceğim diyor.
Hı hı. Evet.
Ama tedavinin sonucunu garanti etmiyor esasında. Vekalet sözleşmenin özelliği bu. Ben seni tedavi edeceğim diyor ama bu tedavi uygulaması sonucunda vermeyebilir.
Sonuç vermeyebilir.
Böyle bir garanti yükümlülüğü yok.
Doğru.
Ama iş estetik operasyona geldiği zaman iş değişiyor.
Estetik.
Çünkü size gelen e, hasta, evet, aynen doğru bir nitelendirme, esasında estetik operasyonu bir eser sözleşmesi, öyle söyleyeyim.
Eser sözleşmesi. <laughs> Öyle mi? Evet.
Yani size esasında bir sonucu taahhüt ediyor. Diyor ki işte sizin burnunuz şu şekilde olacak ya da göz kapaklarınız şu şekilde olacak.
Evet.
Ama burada bazı hassas unsurlar var. Ee, o garantinin içeriğinin tespiti önemli. Çünkü burnun e, düzelteceğim diyor ama nasıl olacağına dair bir somut bir veri var mı?
Hı hı.
Nasıl somut bir veri olabilir? Bir mesela görsel sunmuş mu hekim?
Yani böyle genelde bilgisayarlarda evet çizimlerle gö- görselleri gösteriyorlar ama e, bununla birlikte tabii sonuç aynı oluyor mu bilemiyoruz.
Mesela bir üç boyutlu çizimler oluyor, değil mi? İşte
Bu durumda hekimin sorumluluğu ne oluyor o zaman? Hani maddi manevi olarak sorumlulukları nedir mesela sonuç olmazsa?
şimdi şu husus önemli. Dediğimiz gibi eser sözleşmesinde bir sonuç e, vaat ediyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra nasıl bir marangozun e, size özel bir e, sandalye yapması ya da mobilya yapması gibi düşünün.
Evet.
Ya da bir heykeltıraşın bir heykel yapması gibi düşünün. E, eser sözleşmesinde hekimden böyle bir beklenti içindesiniz.
Hı hı.
Ama buradaki beklenti e, şu husus önemli beklenti de e, size eğer hekim bir üç boyutlu bir sunum sunduysa oradaki üç boyutlu sunuma benzer bir şey size vaat etmiş oluyor.
Yaklaşık olmalı en azından.
Yani e, mümkün olduğunca onun birebirini e, yakalamış olması lazım.
Evet.
Eğer bunu yakalamazsa eser sözleşmesine e, bir aykırılık söz konusu olacaktır.
Evet.
Bunun karşılığında bir manevi tazminat söz konusu olabilecek. Niye manevi tazminat olabilir? E, yapılan operasyon sonrasında istediğiniz sonucu elde edemediyse ve size bir garanti e, sunulduysa bir e, şekilde onun dışında bir ürün ortaya çıktıysa ne oluyor? Bundan dolayı yüzünüzde ya da e, kar- e, karşınızda bir vücut bütünlüğünüzde bir farklılık oluyor ve bir üzüntü, bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bununla ilgili uğradığınız bir, değil mi, maneviyatta bir kaybınız oluyor.
Maneviyatta. Hı hı.
Bir, bir elem, bir ızdırap, bir acı çekiyorsunuz.
Evet. Evet, aynen öyle.
Bunun karşılığı olarak da bir tazminat talebiniz söz konusu olabilecektir.
Manevi tazminat.
Tabii ki manevi tazminat söz konusu olabilecektir. Yine maddi tazminat da söz konusu olabilir. Çünkü bir e, ciddi bir e, estetik operasyonu yani
Bir yatırım yapılıyor sonuçta orada hem ve sonuç alınamıyor istediği gibi. Aksine bir de e, tabii
yani mesela bir model olduğunuzu düşünelim ve bundan bir para kazandığınızı düşünelim. Siz yapılan operasyondan dolayı e, sonuç çok başarısız. İşte burnunuz e, artık e, görüntüsü çok çirkin bir hale gelmiş.
iş kaybına uğrayacağım.
İş kaybına uğruyorsunuz. Bununla ilgili e, çeşitli tazminatlarda istemeniz söz konusu olabilecektir.
Peki e, ben bunu nasıl ispat edebilirim mesela? Şimdi hekim kendi tarafından baktığında ben haklıyım. Ben sana bu şekilde bir vaatte bulundum ama yaptım da.
Ben sana zaten tam olarak şu burnu e, anlatmıştım ve onu da yerine getirdim dediğinde hasta hayır ben bu burunu istememiştim, siz de bana bu burnu değil şu burnu yapacaktınız dediğinde nasıl bir ispat
Şimdi buradaki e, görseller önemli, öyle söyleyeyim.
şekli olur?
Çünkü burada birisi ya ben burnumu şöyle istiyorum demesi çok soyut bir anlatım değil mi?
Evet işte somut, hani elinde böyle bir o görselle ilgili somut bir delil.
Bir görsel olması lazım. Mesela dediğimiz gibi mesela hasta beğendiği bir ürünün burnuyla gittiyse ben bunu istiyorum dediyse has, e, hekimin de bunu taahhüt etmesi lazım.
Hı hı.
Ben yerinde olsam bir avukat olarak hastaya eğer bir belgelemesini tavsiye ederim.
Belgelerim bunu. Aynen öyle.
Eğer belli bir burun istiyorsa e, ha, e, söz konusu hekimle en azından altına bu şekilde bir burun e, vaat ettiğine dair bir imzasının olması yarın gün ispat bakımından işini kolaylaştıracaktır.
Altına. Aynen öyle. Altına. Ya evet.
Yoksa öbür türlü çok ciddi soyut anlatımlarla bir sorun yaşarlar.
Hukukta maalesef evet deliller çok önemli diyoruz.
Yani buradaki önemli olan estetikte bir sonucun vaat edilmesi. Bunu önem arz edelim yani.
Peki e, sağlık kurum ve kuruluşlarının sorumlulukları nelerdir?
Ee, Şimdi tabii ki ben hani vekalet sözleşmesiyle ilgili kısmı anlatırken e, şunu demiştim.
Nasıl belirlenir? Hı hı.
Hastayla özel muayenesi olan bir hekimden bahsetmiştim.
Evet.
E, ama sağlık kuruluşları esasında daha e, büyük kavramlar. Yani sağlık kuruluşu dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor mesela? Hastane geliyor değil mi? Tıp merkezi geliyor, şey geliyor.
Büyük tabii.
Şimdi esasında anayasamıza göre bizde e, sağlık bir e, kamusal bir hizmettir ve temelinde bunu devlet yürütür. Bunu nasıl yürütür? Sağlık Bakanlığı aracılığıyla yürütür. İşte Sağlık Bakanlığı'nın kurduğu devlet hastaneleri, ondan sonra tıp e, merkezleri, işte sağlık ocakları, aile hekimleri esasında hep devlet tarafından yönetilen hizmetlerdir.
Hı hı.
Ama e, günümüzde gelişen e, talepleri devlet tek başına karşılayamamakta ve özel hastaneler, özel tıp poliklinikleri ondan sonra e, beraberinde sayısı artmaktadır. Şimdi burada sağlık kuruluşlarını devlete tabi olması ve özel e, bir girişime tabi olması bakın ayrı sınıflandırmak lazım. Eğer bir devlet hastanesinden bahsediyorsak burada çalışan hekimin statüsü değişecektir. Ne olacaktır? Devlet memuru olacaktır. Bir devlet memurun e, hastaya karşı olan sorumluluğuyla özel muayenedeki e, bir hekimin hastaya olan e, sorumluluğu farklı hukuk dallarını ilgilendiren e, da, e, hususlardır.
Hı hı.
Bir devlet hastanesindeki çalışan hekim devlet memuru olmasından dolayı e, kamu hukukunu ilgilendiren bir husus söz konusuyken özel hastanede çalışan bir hekimin e, ilgilendiren bir hukuk sorumluluksa e, özel hukuk ilgilendiren kısımda ele alınacaktır.
Özel. Evet.
Bu kapsamda e, bir e, devlet hastanesinde çalışan hekime karşı bir dava açılacaksa esasında söz konusu davayı doğrudan hekime değil, onu çalıştıran hastaneye de yönetilmesi ya da beraberinde onu temsil eden Sağlık Bakanlığı'na yöneltilmesi gerekiyor. Bununla ilgili anayasamız yüz yirmi dördüncü maddesi var. Bir devlet memurunun yapmış olduğu bir eylemden dolayı bir tazminat davası açılacaksa Onunla ilişkin devlete açılması gerekiyor. Devlet eğer e, söz konusu e, işlemde bir hata bulursa, bir tazminat ödemesi gerekiyorsa sonra ilgili işlemi yapana, yani olayımızda hekime rücu edebilir. Ama doğrudan hekime dava açmak mümkün olmayacaktır. İdari hukuk kapsamında idare mahkemesinde Sağlık Bakanlığı'na karşı açılacak bir dava söz konusu olması lazımdır. Ama e, dediğimiz gibi özel bir sağlık kuruluşunda durum söz konusuysa böyle bir durumda hukuk nitelendirme değişecektir ve özel hukuk alanında ele alınması gerekiyordur.
Özelde.
E, bu kapsamda e, hastane ile hasta arasında ayrı bir hukuki sözleşme kurulmaktadır. Bunu, e, kullanılan sözleşmeye de biz hasta kabul sözleşmesi demekteyiz.
Hı hı.
Arada nitelik farkı oluyor. İlk verdiğimiz örnekte vekalet sözleşmesinde ne vardı? Bir hastayla e, hekim arasında, bir muayene hekimi arasında doğrudan kurulan bir sözleşme söz konusuyken demin e, şimdi bahsettiğimde ise özel hastanede çalışan bir hekim söz konusudur ve burada hastaneyle hasta arasında kurulan sözleşme bir hasta kabul sözleşmesidir. Nitelik değişmektedir ve doğrudan hastaneyi sorumlu tutmak da mümkün olacaktır.
Hı hı. Anladım. Peki hekim ve e, hasta arasındaki hukuki ilişkinin tüketici hukuku açısından yeri nedir?
Ee, şu husus önemli. Ee, bu bir ilk önce e, bir özel hastanede ya da bir özel muayenedeki hekim açısından ele almamız lazım. Ee, böyle bir durumda e, buradaki hekim bir mesleki faaliyette bulunmaktadır. Tamam.
Hı hı.
E, ve tüketici kanununa göre bir e, tüketici işleminden bahsedebilmemiz için bir e, hizmet ya da mal satımı ya da mesleki faaliyette bulunan bir işletmenin e, vermiş olduğu bir e, işlem ya da e, hizmet olması gerekmektedir. Bu kapsamda değerlendirdiğimiz zaman vekalet sözleşmesi de e, bir tüketici işlemi olarak değerlendirilecektir. Çünkü hekim bir mesleki faaliyetinde bulunmaktadır ve bunu e, nihai olarak faydalanacak olan tüketiciye e, aksettirmektedir. Burada da, da hasta tüketici sıfatını kazanmaktadır.
Hı hı.
Burada da bir anda nitelik değişmekte. E, uygulanacak hukuk tüketici hukuku kapsamına girmektedir ve tüketici mahkemeleri de görevli hale gelmektedir. Bu ne bakımdan önemli? Tüketici mahkemeleri yansıdığı zaman, nasıl iş hukukunda iş mahkemeleri yansıdığı zaman kimin daha lehine yararlanılıyordu?
Hı hı.
İşçi lehine daha çok fayda sağlanırken burada da tüketici mahkemeleri yansıdığı zaman hukuk uyuşmazlık tüketicinin daha lehine yorumlanması müsait olacaktır.
Evet, burada da yine tüketici.
Karşısında meslek sahibi, mesleğin uzmanı bir hekim, bir tüketicinin karşısına geçmekte ve tabii ki hakimler tüketiciyi daha korumaya meyillenmektedirler. Bu bakımdan tüketici mahkemelerinin görülmesi hastanın daha lehine bir sonuç doğuracaktır.
Evet.
Peki, e, çok duyulmuş bir kavram var, malpraktis. Bu kavram nedir? E, bu kavramın getirdiği, e, sonuçlar nelerdir? Hasta haklarını bu kavramla birlikte nasıl arar?
E, malpraktis esasında hekimin hatası demektir, öyle söyleyeyim. Tabii bu hekim hatasını ve uygulanan e, hekime karşı yaptırımları biraz tarihçesinden de bahsedelim. E, hem background'ını bilmiş oluruz. Esasında e, bu hekim, hekim hakları, hekim yükümlülükleri e, yeni kavramlar değil. Bundan binlerce yıl önce Hammurabi kanunlarında bir, beraber yer almış e, düzenlemelerdir.
Hı hı.
İlk düzenlemelerde kıssas ilkeleri vardı esasında. Neydi kıssas ilkeleri? Dişe diş, göze gözdü. Bu kapsamda eğer bir hekim hastasının e, tedavi edeyim derken bir gözünü e, eğer e, zarar verdiyse, gözünü çıkardıysa ona kıssas ilkesi uygulanıyordu. Bununla kıssas sonucu olarak ne uygulanıyordu? O hekim de gözü çıkartılıyordu.
<laughs>
Yani bu bakımdan çok ciddi yaptırımlar olan bir meslekti.
Hı hı.
Tabii e, bu yaptırımlar sonradan e, daha ciddi anlamda yumuşatıldı. Temel nedenlerinden birisi de çünkü bu işi yapacak hekim bulunamadı. Çünkü eğer siz e, bir hata sonucu ona hatayı uygulayan kişiye aynı fiziki cezayı uygularsanız o mesleği kimse yapmak istemez.
Hı hı.
E, bu bakımdan bu kurallar günümüzde e, yumuşatıldı. Hekime fiziki bir ceza vermek e, dense ona hukuki yaptırımlar uygulamak e, yoluna gidildi. Tabii kasti olarak yaptığı eylemler ayrı. Eğer kasti olarak bir eylemde bulunuyorsa o ceza kanununda ayrı bir yükümlülüğü var.
Hı hı.
Ama biz e, burada daha çok hukuki sorumluluk kısmını ele alacağız. Malpraktiste e, hekim hatası dediğimiz unsurdu. Hekim hatasından dolayı hastanın vücut bütünlüğünde bir zarar meydana geldiyse, mesela bir ortopedik bir ameliyat yapıldı ama ortopedik ameliyat sonucunda bir ihmali sonucunda hasta sakat kaldıysa bununla ilgili çeşitli davalar açabilecektir. Bu davaları biz maddi ve manevi olarak sınıflandırabiliriz. Maddi e, davalar kapsamında da öncelik olarak işten yoksun kalınma davaları olabilir.
Hı hı.
E, söz konusu sakatlık yüzüne eğer söz konusu hasta artık iş e, göremez hale geldiyse bununla ilgili iş göremezlikten dolayı çeşitli maddi tazminatları talep edebilecektir. Yine bundan dolayı uğramış olduğu bir üzüntü veya bir sıkıntı söz konusuysa yine manevi tazminat da talep edebilecektir hastasından.
Bu tazminat, e, süreleri nelerdir mesela? Ne kadar bir süre içerisinde başvuru yapmaları gerekir davalarla?
Şimdi buradaki hukuku nitelendirmeye göre de değişmektedir.
Hı hı.
Eğer ortada bir sözleşme olarak vekalet sözleşmesi eğer ön görürsek vekalet sözleşmesinin zaman aşımı unsurları söz konusu olacaktır.
Hı hı.
Ama e, ceza hukuku kapsamında kendine ait yine e, zaman aşımları söz konusudur. Öyle söyleyelim. E, İlgili sürelerde dava açılırsa e, söz konusu yaptırımla karşılaşacaktır. Ama burada önemli olacak hususlardan birisi de e, daha önce bahsettiğimiz gibi e, hekim bir mesleki faaliyette bulunduğu için tüketici kanununa tabidir ve artık yeni bir müessesemiz var.
Hı hı.
Bu müessesenin arabuluculuk müessesesi. Eskiden siz bir hukuki bir süreç varken doğrudan davayı açabilirken artık e, tüketici kanununda da arabuluculuk müessesesi geldi. Siz eğer hekime karşı ya da operasyon yapan hastaneye karşı bir dava açmak istiyorsanız öncelikle arabuluculuk müessesesine başvurmak zorundasınız. Eğer bu başvuruyu gerçekleştirmeden doğrudan davayı açarsanız dava şartı yokluğu nedeniyle davanız reddedilecektir ve karşılığında e, dava açtığınız karşı tarafa bir vekalet ücreti ödemek zorunda kalabileceksiniz.
Hı hı.
Ben bir tıp merkezinin e, avukatlığını yapmaktayım. Daha e, birkaç hafta önce başımıza geldi. Bir tüketici mağdur olduğunu iddia etmiş. E, ondan sonra e, tıp merkezine karşı bir dava açtı ama e, davasına önce arabuluculuğa başvurmadığı için davası reddedildi. Bu davası reddedilmesinden dolayı da bizim tarafımıza bir vekalet ücreti ödemekle de yükümlü kılındı.
Hı hı.
Bu tarz davalar teknik davalardır. E, mutlaka bir hukukçu ya da bir avukatın e, gözetiminde bunların idame ettirilmesi daha sağlıklı, daha verimli olacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz bizleri aydınlattığınız için. Son olarak sizin bizlere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı konu hakkında? Sağlık hakkında.
Ya tabii e, hasta hakları ve hekim hakları hani her biri çok ayrıntılı başlıklar içinde ele alınacak konulardır. Biz burada hani temel kavramları tanıtma e, görevini yerine getirdik. Ama her bir başlığı ayrıca ince irdeleyebiliriz ve daha ayrıntılı açıklamak gerekir, öyle söyleyeyim. Ama bugün bir giriş yaptık. Bence de faydalı ve verimli olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim tekrardan.
Biz teşekkür ederiz. Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Avukat Doktor Mertkan Uçkan'a çok teşekkür ediyoruz bizleri bilgilendirdiği için. Sağlık çok önemli. Hepimiz için hekimler ve hastalar açısından sağlığı değerlendirdik. Sağlıkla kalın.